İyi ki üniversite sınavında istediğim bölümü kazanamamışım. Bunu söyleyeceğimi 4 yıl önceki Nil asla düşünemezdi. Üniversite sınavının açıklandığı gün dünyanın sonu gelmiş gibi hissetmiştim. Kendimi bir odaya kapatıp karanlıkta saatlerce ağlamıştım. Kimsenin içeri girmesine izin vermemiştim. Telefonumu susturup odanın en uzak köşesine fırlatmıştım. Yok işte kaçıncı oldun?
İlk kaça girdin?
İstediğin bölüm tuttu mu?
Sürekli
akrabalardan, arkadaşlardan aynı sorular ve asla duymak bile istemiyordum. Peki 4 yıl sonraki Nil ne diyor bu konuda? İyi ki o zamanlar istediğimi sandığım bölümü kazanamamışım. Hatta mesela şu anda sorsanız sınavın açıklandığı günü düşününce bir gülümseme geliyor. Çünkü 4 yıl sonra ne oldu biliyor musunuz? Çok mutlu oldum. Hem de lisede belki de asla okuyacağımı düşünmediğim okulda, daha önce adını asla duymadığım bir bölümü okurken, belki o zamanlar hedefim dediğim okulu ve bölümü kazansaydım hayatım çok daha farklı olurdu. Ama belki sosyal medyaya hiç başlamamış olurdum. Belki hiç dans etmemiş olurdum. Belki şu anda dostum dediğim arkadaşlarımla hiç tanışmamış olurdum. Evet, belki yine mutlu olurdum. Asla bilemem. Ama şu an yaşadığım kadarıyla şunu söyleyebilirim ki iyi ki de böyle olmuş. O yüzden bu video üniversite sürecinde olan ya da olacak olan herkese, unutmayın ki sınav sonuçları hiçbir zaman dünyanın sonu değil. Seni belki de çok daha güzel şeyler bekliyor olabilir.